Serbest Kürsü T V'den herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Ömer Aslan. Kendisinin kısaca özgeçmişinden bahsedeceğim size. Ömer Aslan bin dokuz yüz doksan üç yılında Denizli'de doğdu. İlkokul ve orta öğrenimini Balıkesir'de tamamladı. Balıkesir Lisesi'nden mezun olduktan sonra Hacettepe Üniversitesi Tarih Bölümünde lisans eğitimine başladı. Lisans eğitimi akabinde Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde Osmanlı Mütefekkirlerinin Vehhabilik Telakkisi başlıklı yüksek lisans tezini sunarak mezun oldu. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Tarih Bölümünde Osmanlı tarikatları üzerine doktora çalışması yürütüyor kendisi. E, merhaba hocam, hoş geldiniz kanalımıza.
Merhaba, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar hocam. İlk sorumuzla başlayalım istiyorum. Ee, sert bir açılış yapacağız.
Tabii buyurun.
Hocam, Osmanlı'nın da FETÖ'sü var mıydı?
Tabii şimdi Osmanlı'da tarikatlar meselesi gündeme geldiğinde Türkiye'de insanlar ister istemez kendi yaşadıkları güncel meselelerle e, tarihteki meseleleri bir benzeşimini e, arıyorlar, düşünüyorlar. Bununla alakalı da bu soru bize ara ara soruluyor. Yani Osmanlı'da böyle bir yapılanma, böyle bir yapı var mıydı? Şimdi bu e, soruya şu yönden cevap verebiliriz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki Osmanlı'nın e, FETÖ'sü yoktu. Çünkü bu e, malum yapı e, bugünün dünyasında modern devletin, modern e, toplumun, ulus devletin sınırları içerisinde e, bir takım hedefleri olan e, ve bunu da bu zeminde gerçekleştirmeye çalışan bir kült hareket. Benzeşimi olan e, muadilleri, bunun ben, bunun ben, buna benzeyenleri var. Buna yok diyemem ama bu direkt şu demek değil. Yani Osmanlı'da da bir e, FETÖ hareketi veya buna benzer hareketler vardı ve devleti tehdit etti diyemem. Ama Osmanlı'nın kendi bünyesinde, kendi iç dünyasında e, altı yüz yıllık süreç içerisinde dini temelli, e, tarikat temelli bir takım isyanlar oldu. Devlet bununla karşı karşıya geldi. Bunlar işte Kalenderiler, daha öncesinde Selçuklu döneminde Bahailer gibi e, isyanlar, Mehdilik hareketleri, işte dördüncü Murat döneminde Sakaryalı Şeyh diye bilinen e, bir Mehdilik iddiası yine birçok bu tür hadiseyle karşılaşıldı. Ama bunlar her biri kendi iç dünyasında, kendi döneminin şartlarında ortaya çıkmış hareketlerdi. Yani bu tarihteki hareketlerle FETÖ hareketini yan yana koyup bunlar birbirinin aynısı demek çok sağlıklı bir yorum değil. Çünkü girişte dediğim gibi bu yapı, bahsi geçen yapı Bugünün dünya şartları içerisinde kendisini kodlamış, kendisini bir program çizmiş ve bu program dahilinde de bir takım şeylere kalkışmış e, bir yapılanma. Bunun tarihteki muadili sayılabilecek, yani bunu hocalarımız veyahut da bazı e, bu konulara ilgili insanlar bu benzeşimi çok rahat yapabiliyorlar. İşte Osmanlı'da Hurufileri veyahut da bir takım batini hareketler, işte bunlar da Osmanlı'nın FETÖ'süydü, devleti tehdit etti, isyan etti diyerek aynı e, minvalde okuyabiliyorlar ama e, burada yanlış bir analojiyle, yanlış bir benzeşimle e, bu yapıları birbirine karıştırmak çok sağlıklı e, olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde bu sorunuza cevap vermiş olayım.
Teşekkür ediyoruz hocam. İkinci sorumuza geçiyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nda tarikatların ortaya çıkışı nasıl gerçekleşti? Bu oluşumlar nasıl evrim geçirdi ve hangi dönemlerde etkilerini daha belirgin bir şekilde gösterdi?
Şimdi bu soru biraz kesif bir soru. İç içe geçmiş aslında üç tane önemli soru var. Öncelikle şunu belirtmek gerekiyor ki yani o tarikat, tarikat meselesi, tasavvuf meselesi e, Türkler açısından Osmanlı'dan çok önceye dayanıyor. sekizinci yüzyılda daha Türklerin ilk İslamiyet'le tanışmasıyla birlikte işte bizim e, kültürümüzde çok bilinen isimlerden hemen Ahmet Yesevi örneğini verebiliriz. Daha Türkistan coğrafyasında, Orta Asya coğrafyasında Türkler ilk İslam'la tanıştığında tasavvuf aracılığıyla İslam'la bağdaşma, kaynaşma süreci yaşadığından dolayı e, Türklerle, Türk devletleriyle tasavvuf arasında iç içe bir yapı söz konusu. Haliyle Türk devletleri, kurulan Müslüman Türk devletleri bu geleneği Osmanlı'ya kadar devam ettirdiler. Osmanlılar'da e, özellikle kendisinden önceki Selçuklular döneminde işte bir Konya'da Mevlana Celaleddin Rumi ilk akla gelen isimlerden birisi gibi mutasavvıfların e, iç içe e, Anadolu'da e, kuruluş devrinde ciddi bir etkileşim sağladı. Çünkü Ahmet Yaşar Hoca'nın e, Anadolu'da tarif ettiği dört zümre vardır. Bunlardan birisi Abdalan Rum'dur. Bunlar e, derviş e, dervişler zümresi. E, bunların da asli görevi şu şekilde izah edeyim. Çok karmaşık anlatmak istemiyorum anlaşılabilir olması açısından. Anadolu'ya ilk iskanlar olduğunda özellikle Rumeli tarafına, Bizans'ın elinden yeni alınmış, fethedilmiş bölgelere e, kolonizatör Türk dervişleri dediğimiz dervişler e, iskan için e, devletle birlikte bir hizmette bulundular. Yani bunu şu şekilde izah edebiliriz. Bir yer fethediliyor, devlet, devletin eline geçiyor. Oraya e, Müslümanlaştırma çalışması yapması açısından dervişler gidiyor, kendileri bir zaviye kuruyorlar, tekke kuruyorlar, dergah kuruyorlar. O dergahın etrafında aileleriyle bir iskan sağlıyorlar. Akabinde hem bölgedeki gayrimüslimlerin e, Müslümanlaşmasında veyahut da e, arkadan gelen Türklerin o bölgeye yerleşmesinde e, bir rol oynuyorlar. Haliyle bu devletin fetih ve iskan politikalarında çok önemli bir yer tutuyor. Çünkü bir yeri e, kılıçla almaktan daha zor olan şey aldıktan sonra yönetmektir. Dervişler Osmanlı'nın ilk kuruluşundan itibaren e, bu noktada ciddi bir e, katkı sağladıkları için devletin e, bir noktada siyasetini e, yürütme şey olarak e, hizmet ediyorlar diyeyim. Sorunun devamına devam edebilir miyiz? İlk e, bir kısmını kaçırdım sanırım. Orayı bir daha şey yapayım.
Tamamdır hocam. Eee, bu oluşumlar nasıl evrim geçirdi dedik ve hangi dönemlerde etkilerini daha belirgin bir şekilde gösterdi?
Tamam. İlk önce az önce dediğim gibi şunu kafamızda oturtmak açısından kolonizatör Türk dervişleri bir yer fethedildikten sonra İskan'da dediğim gibi e, ciddi bir rol oynuyorlar.
Hı hı.
Bu kuruluş devrinin, Osmanlı kuruluş devrinin e, rol oynayan de, derviş tiplemesi. Bunların içerisinde cihada katılan, fetihe katılan dervişler görüyoruz. Mesela en meşhurlarından birisi aklıma ilk gelen bize bir Geyikli Baba figürü vardır. İşte geyiğin üstünde e, kafirlerle cihad eden, elinde kılıcıyla geyiğin üstünde savaşan bir dervişten bahsedilir. Bunun kerametlerinden bahsedilir. Ve bu o bölgede e, fütuhatın, yani fetihin e, teşvik edilmesi, orada savaşan savaşçı unsurların maneviyatının yükseltilmesi ve Müslüman toplumun tebaanın o savaşa ikna edilmesi noktasında çok önemli rol oynayan bir figür. Kuruluşta bunları görüyoruz. İskan konusunda yardım eden dervişleri görüyoruz.
Evet.
İlerleyen süreçte devlet e, bir form değiştirdikçe tarikatların da Osmanlı'da form değiştirdiğini görüyoruz. Yani burada şu şöyle anlaşılmasın. Osmanlı Devleti altı yüz yıllık ömrü olan bir devlet. altı yüz yıl boyunca e, toplumsal gruplar aynı şekilde yaşadı, aynı şekilde davrandı, aynı şekilde olaylara tepki verdi gibi anlaşılması yanlış olur. altı yüz yıl e, devlet hayatı için çok uzun bir süre ki insanın kendi hayatında bile kırk elli yıllık periyotlarda kendisi bile büyük değişimler yaşayabiliyor. Haliyle devletin yaşadığı değişimler, dünyanın şartlarının getirdiği değişimlere verilen tepkilerle tarikatların pozisyonları, tarikatların işlevleri, görevleri de değişebiliyor. Yani bunu az önce kuruluşta kolonizatör Türk dervişlerinden bahsettim. Mesela daha ilerleyen dönemde Sultan Abdülhamit döneminde, devletin son dönemlerinde şöyle bir şey görüyoruz. Ee, Sultan Abdülhamit Şazeliye tarikatının, Medeniyet tarikatının dervişlerini Afrika bölgesinde, Hint bölgesinde, İslam coğrafyasının bir takım bölgelerinde e, istihbaratçı olarak kullanıyor. O bölgelere e, İngilizler, Fransızlar işgale gelmişler. Bu bölgelerin Müslümanlarla, yani Osmanlı Devleti ile Müslümanlar arasındaki irtibatın devam ettirilmesi gerekiyor. Haliyle de bu irtibatın sağlanması, bilgi akışının sağlanması, o bölgedeki Müslümanların Osmanlı Devleti'ne bağlılığının tesis edilmesi gibi amaçlarla Sultan Abdülhamit dervişlerden yararlanıyor. İstanbul'daki bir takım dervişleri e, o bölgelere gönderiyor. O dervişler de dini bir motifle geldikleri imajıyla e, dikkat çekmeden halkla az önce bahsettiğim gibi Osmanlı Devleti arasındaki irtibatı sağlamaya çalışıyor.
Evet.
Yani dönem dönem devlet...
Hocam lafınızı balla kesiyorum. Benim en çok e etkilendiğim olaylardan biri, eee, Abdal Musa'yla Kaygusuz Aptal i Abdal'ın hikâyesi. Gerçekten çok etkileyici o da. Eee, Elmalı'da bulunuyor sanırım.
Evet, evet. Çok meşhurdur. Ee, o Türk dervişleri açısından. Böyle birçok isim var Anadolu'da. Horasan Erenleri mesela. Yani Ankara'da çok yakın bir zamanda Bağlum ilçesinde e, bir yeri arar, ararken yanlışlıkla bir, bir caminin altında iki tane Horasan Ereni'nin kabrini keşfetmiştim.
Evet.
Oraya yap, yapılmış, çok ilgimi çekmiş. Yani Bağlum oturduğum yere çok uzak değil ama haberim yoktu. Ve Konya'da bir e, mola vermiştim yol üzerinde Ankara'ya gelirken. Bir caminin kenarına baktım, bir mezar kitabesi var. Kitabı okudum. Bir dokuz yüzlü yıllarda Anadolu'ya gelmiş bir Horasan Ereni yine aynı şekilde. Az önce bahsettiğiniz isimler, Bayraklı Baba, Geyikli Baba gibi figürler. Bunlar kuruluş devrinde Anadolu'nun Müslümanlaşması, toprağın iskan edilmesi noktasında ve Rumeli'nin aynı şekilde iskan noktasında çok büyük gayretleri olmuş kişiler. Hem dini imajlarıyla hem devletin siyasetine meşruiyet kazandırmalarıyla hem de devletin siyasetine fiilen yardım etmeleriyle. Haliyle bu figürlerin hepsi kuruluş aşamasında çok önemli. Ama devlet ilerledikçe, kendi formunu değiştirdikçe, bir imparatorluk devleti haline geldikçe İstanbul'daki tarikatların mesela yapısıyla o kuruluş devrindeki tarikat ve dervişlerin yapısı arasında farklılıklar görmeye başlıyoruz. Ee, ne tür farklılıklar? İşte İstanbul'daki tarikatlar daha böyle Halvetiye gibi, e, Nakşibendiye gibi, işte Kadiriye gibi daha şehir kültüre hitap eden, kırsala hitap eden değil de böyle az önce bahsettiğimiz dervişler biraz daha kırsal kültüre hitap eden dervişler. İstanbul'daki tarikatlara baktığımızda daha şehir kültürlü, daha entelektüel derinliği olan tarikatlar görmeye başlıyoruz. Haliyle bu altı yüz yıllık süreç az önce bahsettiğim gibi çok uzun bir süreç ve altı yüz yılda Osmanlı Devleti kendi formunu birkaç kez değiştirdi. Yani dünyanın şartları devleti bir yere götürdü. Devleti götürdüğü gibi devletin içerisindeki sosyal grupları, siyasi grupları, iktisadi grupları da bir yere götürdü. Haliyle bu konuda diyeceğim son şey şu, soruyu toparlamak açısından düz bir çizgi olarak düşünmemek lazım bu altı yüz yılı. altı yüz yıl içinde ciddi değişimler oldu. Tarikatlar da kendilerini bu değişimlere adaptasyon sağlamaya çalıştılar, varlıklarını sürdürebilmek için.
Evet hocam, teşekkür ediyoruz. Sıradaki sorumuz, Osmanlı'da tarikatların devletle olan etkileşimleri ve güç dengelerinde oynadığı rolü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben teşekkür ederim. Şimdi bu sorunun anlaşılması için öncelikle e, şunun idrak edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Osmanlı devlet yapısı, klasik dünya, sadece Osmanlı değil, yani bizim e, modern dünyadan, sanayi devriminden önceki dünya e, ile bugünkü dünya arasında insanın hayata, eşyaya, hadiselere bakış açısında, siyasete, sosyal olaylara bakış açısında farklılıklar olduğunu bilmemiz ve buna göre de değerlendirme yapmamızın sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Buradan kastım ne? Buradan kastım şu: klasik dünyada bugün bizim dünyamız için anlam ifade etmiyor olabilir, insanlar için garip geliyor olabilir ama o gün için, o günün yaşam şartlarında, iktisadi, sosyal şartlarında siyasi şartlarında garip olmayan şeyler vardı. Atıyorum, e, yani örnek babında söylüyorum. Mesela bir rüya, rüyalar üzerine hayat inşa etmek, hayatı, ya bugün bile insanlar için rüya önemlidir. Gördüğü rüyanın etkisinde kalır ama o gün için mesela rüyalarla bir şeylere karar vermek, bir şeylerden mana çıkartmak veya yıldızlara bakarak, yıldızların hareketlerine bakarak, işte bugün modern manada astroloji deniyor. E, yıldızname ilmi üzerinden bir takım e, yorumlar yapmak gibi e, insanların bugünden farklı hayata, siyasete, sosyal olaylara bakış açısına katkı sağlayan şeyler vardı. Bunların da başında din geliyordu. Yani hayatın merkezinde Osmanlı toplumu için, Osmanlı Devleti için din var. Çünkü devlet daha kuruluş aşamasında bir ideoloji olarak e, gaza ve cihat devleti olma payesini e, kendisine vermişti. Bu payeyle imparatorluk devleti haline geldi. Gerçekleştirdiği fetihleri bu payeyle e, hayata geçirdi. Bu payenin de hukukunu, e, iktisadını, ekonomisini e, İslam hukukuna göre, örfi ve şer'i hukuka göre bir birliktelikle yürüttü. Haliyle bunun topluma izah edilmesi, toplumla devlet arasındaki dengenin sağlanması bir meşruiyet aracı olarak, e, bir meşruiyet kanalizatörü olarak kullanılması e, Osmanlı tarikatlarının büyük rolüyle gerçekleşti. Yani bir örnek vermek istiyorum karmaşık olmaması açısından. İşte e, Aziz Mahmud Hüdayi bugün Üsküdar'da bilinen bir e, tekkesi vardır, kabri oradadır.
Buyurun.
İstanbullular, İstanbul dışından gelenler bilirler.
Hı hı.
Mesela padişah bir rüya görüyor. Rüyasını saraydaki alimlere yorumlatıyor ama istediği tatminkar cevabı alamıyor. E, Aziz Mahmud Hüdayi'nin namını duymuş. Rüyasını ona tabir ettiriyor. O da rüyayı tabir ediyor. Diyor ki rüyasında Nemçe kralıyla, yani Avusturya Macaristan İmparatorluğu güreştiğini görüyor padişah. Bir kere kendi sırtı, bir kere onun sırtı yere geliyor diye hatırlıyorum. Bu rüyayı e, siyasi ve askeri açıdan Aziz Mahmud Hüdayi tefsir ediyor. Mesela bu siyaset açısından, devlet açısından, devlet o dönemin insan açısından önemli şeyler. Haliyle e, hayatın bu tür e, nüanslarında tarikatları, dervişleri, şeyhleri görüyoruz. Ondan dolayı da devletle e, tarikatların iç içe geçmiş ciddi bir ilişkisi var. Ama az önce başta dedim ya, bu ilişki dümdüz bir çizgide devam eden bir ilişki tipi değil. Ve burada sınırsız alan açılmıyor tarikatlara. Devlet her halükarda ne olursa olsun, bu az önce bahsettiğim e, noktalarda ne kadar yardım olursa olsun, tarikatların denetlenmesi, tarikatların bir tehlike oluşturmaması, e, sosyal ve siyasi düzeni bozmaması noktasında da çok hassas davranıyor. Ona herhalde ilerleyen sorularda da onu değerlendireceğiz diye tahmin ediyorum. Çok da e, şey yapmak.
Evet hocam, politik ve idari boyutlarını da konuşacağız.
Aynen. Orada izah etmiş oluruz.
Hatta ona geçelim istiyorsanız. Ee, tamamdır hocam.
Olur, olur, olur.
Osmanlı padişahları ve yönetim, tarikatlar nasıl bir ilişki içindeydi? Bu ilişkilerin politik ve idari boyutları nelerdi?
Az önce demiştim ya, yani hayatın e, nüanslarına dokunuyor tarikatlar. Yani dediğim gibi rüyalar, işte e, keşifler, mesela Fatih Sultan Mehmet, Eyüp Sultan, bugün meşhur caminin olduğu, işte Peygamber Efendimizin e, dostu, sahabesi Eyüp Sultan'ın kabrini Akşemseddin'in keşfiyle bulup e, oraya bir kabir e, inşa ediyor.
Hı hı.
Yani keşif dediğimiz manevi alemde bir şeyh efendi kendisi diyor ki burada bir kabir var, Eyüp Sultan'ın, burayı e, inşa edelim diyor. Bunlar Osmanlı toplumu, Osmanlı siyaseti, Osmanlı insanı, yani kadim dünyanın insanları için önemli nüanslar. E, bu önemli bir az önce bahsettiğim gibi bir kenara koyuyorum. Bunun yanında devletin sosyal ve siyasi yapısına tehdit oluşturmaması da Osmanlılar için çok önemli. Çünkü Osmanlılar, daha öncesinde Selçuklular İslam toplumlarında dini karakterli birçok isyanla karşılaşıldı. İşte Abbasiler dönemi Karmatiler hareketi mesela, bunlardan ilk aklıma gelen Abbasi hilafetine bir batini tarikat, bir batini mezhep diyeyim. Kılıç çektiler ve Abbasi hilafetini yıllar yılı çok uğraştırdılar. Selçuklular dönemi Baba İshak isyanı var, Bahailer çok ciddi manada uğraştırdılar. Yine Osmanlı döneminde Kalenderi isyanları var, Hurufi problemi var, Melamilik'te bazı sıkıntılar var veya Safevi problemi var. Ee, İran'daki Şah İsmail Safevi tarikatı Anadolu'da e, Kızılbaş Türkmenler arasında tekkelerde örgütlenip Osmanlı Devleti'ne karşı bir reaksiyon gösteriyorlar ve devlet varlık varlığını tehdit e, edilir bir halde görüyor. Bunları Osmanlı toplumu e, tolere göstermez, tolere etmez. Niye, niçin? Çünkü Osmanlı toplumu için, Osmanlı Devleti için iki tane şeyin korunması elzem. Bunlardan biri şer'i düzenin kurulmuş olan e, siyasi ve hukuki şer'i düzenin korunması, ideolojik olarak da e, itikaden Osmanlılar ehli sünnet vel cemaat akidesine mensuptur. Bu akidenin korunması, bu akideye zarar verecek fikirler, e, tarikatlarda, tekkelerde oluşabilecek siyasi, sosyal oluşumlara Osmanlı yeri geldiğinde çok sert müdahaleler edebiliyor. Bunlardan biri az önce bahsettim. dördüncü Murat dönemi mesela bir Sakaryalı Şeyh isyanı yaşanıyor. sekiz bin müridiyle e, bir Şeyh Mehdilik iddiasında bulunuyor. Adı Sakaryalı Şeyh. Osmanlı ordusunun ilk gelen orduyu bozguna uğratıyor. İkinci kez giden ordu kendisini ancak yenebilip zapt edip e, idam ediyorlar isyancıları. İsyan böyle bastırılabiliyor. Ama bunun yansımaları dördüncü Murat döneminde e, diğer tarikatlara ve oluşumlara karşı bir dikkat etme politikası olarak çıkıyor. Nitekim Diyarbakır'a Bağdat seferine giderken dördüncü Murat e, Urmeviye tarikatı dediğimiz Nakşibendiliğin bir kolunun Şeyhi Mahmud Urmevi'yi çok fazla müridi var, ekonomiyle çok fazla ilgileniyor, Osmanlı Devleti'ne tehdit unsuru oluşturabilir diyerek idam ediyor. Haliyle devlet bu tür durumlarda, bu dediğim gibi düzenin bozulmaması noktasında da e, kendisini koruma refleksleri gösteriyor. E, Bunun farklı yansımaları ilerleyen dönemlerde yine oluyor. Mesela ikinci Mahmut döneminde e, bir şeyh, bir derviş, şeyh değil bir derviş, ikinci Mahmut'un reformlarına kızdığı için ikinci Mahmut'u gördüğü bir yerde sen gavur padişahsın diyor. Padişahın adı gavur kalıyor. Böyle bir etkileşim de var. Yani e, devlet bir yanda kontrol sağlamaya çalışıyor.
Oh.
Bir yandan da tarikatların devletle e, münasebetlerinde bu tür sınırlayıcı, sosyal, siyasi hadiselere tepki verici e, noktalar da olabiliyor. Tam tersi devletin sosyal, siyasi projelerine, e, hareketlerine destek verdiği noktalar da oluyor. Bunu da çok kısa izah edip uzatmadan toparlayayım. Misal üçüncü Selim döneminde e, biz Nakşibendiliğin Müceddidiye kolu dediğimiz İmam-ı Rabbani'den, e, Hindistan'daki İmam-ı Rabbani'den Osmanlı'ya intikal etmiş olan bir Nakşibendilik koluyla karşılaşıyoruz.
Buyurun.
E, on sekizinci yüzyılın başlarında Osmanlı toplumuna Müceddidiye giriyor. üçüncü Selim dönemine geldiğimizde üçüncü Selim'in Nizam-ı Cedid reformlarını bu Nakşibendi dervişlerinin ve şeyhlerinin destek verdiğini görüyoruz. Reform hareketine. Bunlardan meşhurlar, meşhur bir şeyh efendi var. E, Mehmet Emin Kerküki diye Bursa'da bir dergahı var. İstanbul'da da bir e, dergah kuruyor kendisine. Devlet adamları kendisine intisaplı. E, bu der, şeyh efendi üçüncü Selim'in reformlarını destekliyor. Siyasi projesini destekliyor ve topluma da bu siyasi projenin doğru bir proje olduğunu aktarılmasında yardımcı oluyorlar. Hatta Nizam-ı Cedid Kışlası kurulduğunda içine bir müceddidi dergahı tekkesi de kuruluyor kışlanın içerisine. Çünkü bir yenilik var, topluma e, yeni bir şeyler sunuluyor. Yani Osmanlı askeri, atıyorum e, bir örnek verme babında e, pantolon giymeye başlıyor. Şimdi Osmanlı toplumunu şaşırtan şeyler bunlar. Bunların topluma izah edilmesi lazım. Modern askeri sisteme geçiliyor. Herkesin aynı anda nişan aldığı, aynı anda ateş ettiği e, modern askeri düzen alınmaya başlıyor. Bunun Osmanlı toplumuna aktarılması lazım. Burada Nakşi dervişleri, Nakşi şeyhleri üçüncü Selim'e yardım ediyorlar. Ama bu işin sonunda e, Nizam-ı Cedid karşıtı gelenekçi ekip iş başına gelip üçüncü Selim'i devirmeye muvaffak olduğunda üç, bu Nakşi dervişlerini idam ediyorlar, katlediyorlar. Böyle bir vaka da var. Yani bu ilişkiler karşılıklı müsbet ve menfi değişiyor. Dediğim gibi düz bir çizgide değil, zaman içerisinde değişimleri olan sosyal, siyasi, iktisadi hadiselerle pozisyonlar alınan ve yeni oluşlar ortaya çıkartan bir süreçte karşı karşıya kalıyoruz. Bu şekilde.
Evet hocam. Hocam diğer sorumuz Osmanlı İmparatorluğu'nda tarikatların maruz kaldığı düzenlemeler ve zaman içindeki değişimler nelerdi? Devlet bu grupları nasıl denetim altında tutmayı başardı?
Bunu e, nispeten izah ettiğimi düşünüyorum biraz önceki e, cevaplarımda.
Hı hı.
E, denetim altına almanın yollarıyla alakalı şunu öncelikle belirteyim. Osmanlı Devleti bir vakıf devleti. Yani devlet bugün modern anlamda bildiğimiz gibi e, okul, hastane, belediye hizmeti vesaire e, veren bir devlet e, tipine sahip değil. Bu tür hizmetler, sosyal hizmetler vakıflar üzerinden ilerliyor. Yani medreseyi de vakıf e, besliyor. Hastaneyi de, yani hayır sahiplerinin ve toplumun e, vakfettiği, Allah rızası için infak ettiği şeylerden e, toplumun sosyal ihtiyaçları karşılanıyor. Bu ihtiyaçların karşılandığı alanlardan birisi de tarikatların tekkeleri ve dergahları. Bunlar vakıf gelirleriyle ayakta duruyor. Öncelikle bunu izah etmem lazım. Yani Osmanlı Devleti'nde e, tarikatların maddi mali kısımları vakıflarla alakalı. E, organizasyon, örgütlenme şemaları ise şeyh atamalarıyla alakalı. Devlet bunların ikisine de dikkat etmeye çalışıyor Osmanlı Devleti klasik dönemde. Bir vakıf gelirlerine, bir de şeyh atamalarına, gerektiği yerde şeyh atamalarına müdahale ettiğiyle oluyor. Çünkü en başta biraz önce dediğim gibi yani o sosyal ve siyasi düzenin bozulması tehlikesine karşı devlet kendisini güvence altında hissetmek istiyor. Buna karşı önlemler geliştiriyor. Yani tarikatlar ayağında da bunlara dikkat ediliyor. ediliyor. İlerleyen dönemde daha böyle modern döneme yaklaştıkça şunu görmeye başlıyoruz. Osmanlı Devleti'nde e, vakıfların e, modern devlete geçiş sürecinde uyum sağlaması açısından Evkaf-ı Hümayun nezaretinin kurulmasıyla Osmanlı tarikatlarının dergahlarına, tekkelerine vakfedilmiş vakıflar Evkaf-ı Hümayun'da bir elde toplanıyor ve buradan denetimi sağlanıyor. İlerleyen süreçte ise tarikatların daha sıkı denetlenmesi için bin sekiz yüz altmışlara geldiğimizde, yanlış hatırlamıyorsam bin sekiz yüz altmış altı yılıydı, e, Meclis-i Meşayih kuruluyor. Yani tarikatların tamamen atamalarının, şeyhlerinin, yapılarının denetlendiği bir yapı kuruluyor. Böylelikle e, bir tarikat e, sahte şeyhi var mı? Kendisini herkes işte şeyh, ben şeyhim deyip e, ortaya çıkabiliyor mu gibi sorunları ortadan kaldırmak açısından Osmanlı Devleti bir tarikatın silsilesine, kendi kabul ettiği, kendi anlayış çerçevesinde e, meşru gördüğü tarikatlar içerisinde olmasına dikkat ediyor. Bir örnek vereyim. E, yakın zamanda bir belgede denk gelmiştim. İşte İstanbul'da Hırkayı Şerif Camii vardır. Meşhur. O caminin yakınında bir vatandaş e, evinde demiş ki benim evimin altında kabir var. Burası da bir tekke. Mürit toplamaya başlamış. Orada kendilerince bir şeyler yapmaya başlamışlar. Bunu Meclis-i Meşayi'ye soruyorlar. Diyorlar ki böyle böyle bir iddiası var. Bunun bir e, silsilesi var mı? Doğru mu söylüyor? Burada kabir var mı? Bir araştırın diye. Meclis-i Meşayih'te elimizde herhangi böyle bir kayıt yok. Kişiyi de tanımıyoruz diyerek cevap veriyor.
Bunun akabinde şahsın evi hemen yıkılıyor, kendisi sürgüne gönderiliyor. Yani böyle yeraltı organizasyonu şeklinde tarikatların örgütlenmesini istemiyor. Devlet kendi meşru gördüğü zemindeki tarikatların varlığını kabul ediyor. Kendi meşru görmediği, kendine tehdit oluşturduğu tarikatlara da olabildiğince sıkı denetim altında e, varlıklarını sınırlamak istiyor. Aradaki devletin denetim e, hususiyetini böyle izah edebilirim. Bu kuruluştan yıkılışa kadar devam etmiş bir süreç.
Evet hocam, örnek çok daha iyi oldu.
Gerekli görüldüğü yerde
Örneği dinleyince, eee, daha da iyi anladım.
<laughs>
<chuckles>
Teşekkür ediyorum. Yani kuruluşta hazır e, Orhan Gazi döneminde daha e, sürgün edilen bazı dervişler dervişlerin varlığını biliyoruz. Sultan Fatih döneminde mesela İstanbul'da hurufiler dediğimiz işte e, Kur'an'daki harflerin manasından kendilerine bir yorum çıkartan bir batini, ezoterik bir tarikat yapılanması var.
Hı hı.
Mesela bunların e, or, sınırlandırılması, ortadan kaldırılması, bunları tehdit görüyor devlet. Az önce dedim ya, ehli sünnet akidesine kendilerince e, tehdit olan şeyleri müsaade etmek istemiyorlar. Sultan Fatih döneminde böyle bir örnek var. Kanuni döneminde yine bir takım isyanlar var. Mehdilik, Mesihlik iddiasında ortaya çıkan e, yapılar var. E, bunlarla alakalı devletin dediğim gibi tavizi olmuyor. Devlet kendisine bir şekilde güvencede tutmak istiyor.
Evet hocam. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Eee, sorularımız bu kadardı. Bütün cevaplarımızı dolu dolu aldık zaten. Eee, çok sağ olun bilgilerinizi, kıymetli bilgilerinizi bize aktardığınız için.
Ben teşekkür
Eee, inşallah tekrardan bir program yaparız. Tekrardan güzel konular <chuckles>
İnşallah. Ben, ben de teşekkür ediyorum ağırladığınız için. Ee, izleyenlere de teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun hocam. Kıymetli izleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz Sayın Ömer Aslan'dı. Sonraki, eee, programlarımızda takipte kalın. Tekrardan yeni konuklarımızla sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın diyoruz. Takipte kalın.